Zehra'nın mutfağından herkese hayırlı akşamlar ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün künefe yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Yapmak ve denemek isteyen herkese tavsiye ediyorum. Aslında ilk önce şerbetimizi ocağımıza koymamız gerekiyordu ama ben video çekmeyi, kaydetmeyi unutmuşum ne yazık ki. Bir su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı suyu hemen ocağa alıp şerbet olana kadar kaynatıyoruz. Diğer taraftan künefemizin yapım aşamasına başlıyoruz. 200 gram taze kadayıf, 75 gram tereyağını tavamızda eritiyoruz. Kadayıfımızı ilk önce elimizle parçalayıp sonra bıçakla birer santim arasında doğruyoruz. Eritmiş olduğumuz tereyağımızı üstüne ilave edip iyice karıştırıyoruz. Yağın her tarafına nüfuz etmesi gerekiyor arkadaşlar. İyice karıştırdığımız kadayıfımızı biraz önce yağ eritmiş olduğumuz tavamızın alt kısmına döşüyoruz. Her tarafı eşit olmak kaydıyla yağlamış olduğumuz kadayıfımızı tavamıza güzel bir şekilde eşit şekilde yerleştiriyoruz. Yarısını döşedikten sonra diğer yarısını ayırıyoruz kadayıfımızın. Ben 125 gram künefe peyniri kullandım arkadaşlar bunun için. İsterseniz siz taze kaşar, tuzsuz peynir de kullanabilirsiniz. Kadayıfımızın ilk döşeme işlemi bittikten sonra üzerine ağırlık gelecek şekilde ben tabakla basınç uyguladım. Bu kadayıfımızın daha ince olmasını, daha güzel sonuç almamıza sebep olacak. Şimdi peynirimizi döşemeye başlıyoruz. Ne kadar bol miktarda peynir koyarsak o kadar güzel sonuç alırız. Evet, her tarafına eşit miktarda peynirimizi yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, peyniri yerleştirme işlemimiz de bitti. Şimdi geriye ayırmış olduğumuz kadayıfımızı üstüne eşit bir şekilde sermeye başlayacağız. Bütün peynirlerin üstü kapanacak şekilde kadayıfımızı döşüyoruz.
Künefe yapmak zor gibi gelebilir sizlere ama değil aslında, çok kolay. Ben krep tavasında yaptım. Sizler istediğiniz tavada yapabilirsiniz. Tabii ki rahat çevirebileceğiniz bir tavanızın olması gerekiyor. Evet, aynı bu şekilde yaptıktan sonra yine cam tabakla ben üstüne basınç uyguladım ince olsun diye. Sonra ocağımızın büyük tarafını açarak kısıp eşit şekilde her tarafını tavamızı gezdirerek ve üstünden de spatula ile bastırarak güzel şekilde kızarmasını sağlıyoruz. Ara ara kenarlarını da düzeltiyoruz peynirin dışına akmaması için ve güzel şekil alması için spatula ile bu şekilde toparlıyoruz kenarlarını. Evet, altı kızardı. Şimdi çeviriyoruz tabağımıza. Tavamızın aslında kadayıf parçalarını bir peçeteyle temizlememiz gerekiyordu ama ben unuttum ne yazık ki. Sizler o şekilde yapın. İçine bir yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz, tuzsuz tereyağı. Biraz eridikten sonra künefemizin diğer pişmemiş tarafını gerisi koyuyoruz. Evet, nar gibi kızardı. Alt kısımda kızardıktan sonra şerbetini dökeceğiz. İsterseniz şerbetini tavada dökebilirsiniz benim gibi. İsterseniz farklı bir tabağa alıp tabağın üstünde şerbeti döküp o şekilde servis edebilirsiniz. Künefeyi ilk önce kesip sonra şerbetini dökmemiz gerekiyordu ama ben kesmeyi ilk etapta unutmuşum arkadaşlar. İlk önce şerbetini döktükten sonra kestim. Siz benim gibi aynı hataya düşmeyin lütfen. İlk önce kestikten sonra şerbetini ilave edin ki eşit miktarda şerbetin içine çeksin. Evet, künefemiz hazır. Bakalım nasıl olmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar, peyniri sünüyor. Çok lezzetli olmuş. Sizlere de tavsiye ediyorum. Herkese kolay gelsin. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız ve beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Çok teşekkürler. Hayırlı akşamlar diliyorum.